Selam herkese. Bugünkü videomuzda güzel konuşmanın, akıcı, etkileyici, özgüvenli konuşmanın püf noktalarından bahsedeceğim size. Neden bu konuda bir video hazırlama gereği duydun diye soracak olursanız bu konu baştan sona kitap okumakla ilgili. Bu bilinen bir şey. Zaten bugün sokağa çıkıp herhangi birine sence kitap okumanın ne gibi bir faydası var diye sorsanız size vereceği yanıtlardan biri muhakkak kitap okumak kelime dağarcığımızı geliştirir olacaktır. Peki bu yanıt yanlış mı? Hayır, elbette doğru. Kitap okumak kelime dağarcığımızı geliştirir. Daha zengin bir dil kullanmaya başlarsınız. Ama bunu akıcı bir biçimde yapmanız gerekir ve akıcı konuşmanın olmazsa olmazı kitap okumaktır ve konuşmayı sevmektir. Hali hazırda zaten kitap okuduğunuzu varsayıyorum. Çünkü benim kanalımdaysanız en azından arada bir de kitap okuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Konuşmayı sevmek meselesi de şu anlamda çok önemli. Konuşmayı sevmeyen insanlar,
Daha ağır ağır konuşurlar. Daha sakin, daha yavaş, daha konuşsam mı konuşmasam mı? Daha nazlı nazlı konuşurlar.
böyle insanları dinlemek de zordur aslına bakarsınız. Yani bir soru sorduğunuz zaman cevap versem mi vermesem mi diye düşünüyor gibidirler. Bu da özellikle benim gibi tez canlı, aceleci insanların pek hoşuna gitmez. Ve aslında ben de böyle insanlarla konuşurken itiraf ediyorum ki biraz sıkılıyorum. Peki kitap okuyorsunuz, iyi bir kelime dağarcığınız var, akıcı konuşuyorsunuz, geriye ne kaldı? Özgüvenli olmak. Özgüvenli bir konuşmacı olmak, anlattıklarınızı özgüvenli bir biçimde anlatmak ama mış gibi yapmaktan bahsetmiyorum. Aslında özgüvenli değilsiniz ama bunu açığa vermek istemiyorsunuz. Mış gibi yapıyorsunuz. Bu karşınızdaki insanlar tarafından anlaşılıyor. Çünkü özgüvensiz insanlar konuşurlarken asıl konuya bir türlü gelemezler. Yani lafı dolandırırlar. Bu nedenle konuşma bir yerden sonra sıkıcı olur. Başlama, geliştirme ve bitirme konusunda, bitirme noktasında zayıftır bu kişiler. Dolayısıyla karşısındaki insanın bunu anlamasını istemez ve farkında olmadan konuşmayı uzattıkça uzatır. Sanki daha fazla konuştukça, bunu mesela bazı yazarlar da yapar. Sanki daha fazla konuşunca konuşmayı toparlayabilecekmiş gibi hisseder ama aksine konuşmayı batırır. Bir de bu işin şöyle bir sakıncası var. Geveze insanlar, sürekli konuşan ama yerli yersiz konuşmaktan bahsediyorum. Yani konuşmayı seven ve hakim olduğu bir konuyu anlatan bir konuşmacıdan bahsetmiyorum. Yerli yersiz, geveze, her konu hakkında konuşan insanlar ve bu konuşmayı fazlasıyla uzatan insanlar o konuşmanın içine çok fazla abartı ve yalan katarlar. Ve bunun karşılarındaki insan tarafından anlaşılmadığını düşünürler. Ben böyle insanlarla karşılaştığım zaman Onlara şu an yalan söylüyorsun, yalan söylediğinin farkındayım, bunu neden yapıyorsun demediğim, dememeyi tercih ettiğim ya da belki diyemediğim için nezaketimden dolayı dinliyormuş gibi yapıyorum. Ve bir soru soruyorum. Benim sorduğum soruya yanıt verebilmek için konuşmayı yine uzatıyor. Yine yalanlar giriyor o konuşmanın içine. En azından abartılar giriyor. Ama buna ne gerek var? Yani ne gerek var karşındaki insana bu uzun saçma konuşmayla boğmaya? Dolayısıyla özgüvenli konuşmak bilmediğin konular hakkında uzun uzadıya konuşmak değil, bildiğin, hakim olduğun bir konuda yerli yerinde dozunda konuşmak. Zaten insanlar sizin anlattığınız meseleye hakim olduğunuzu anladıkları anda size duydukları saygı artıyor ve daha dikkatli dinlemeye başlıyorlar. Siz de bunu o insanların gözünde görüyorsunuz. Farkındaysanız hala diksiyon meselesine gelmedim. Çünkü benim için iyi bir konuşmacı olmanın, iyi bir anlatıcı olmanın olmazsa olmazı diksiyon değil. Ee, şöyle aslına bakarsanız konuyu şuradan anlatmaya başlayayım. Yüzlerce video yayınladım YouTube'da ve dört yıl önce bu işi yapmaya başladığım günden bugüne kadar aldığım en sık soruların başında diksiyon eğitimi mi aldınız, nasıl bu kadar akıcı konuşuyorsunuz? Hayır, diksiyon eğitimi almadım. Akıcı konuştuğumu düşünüyorsanız eğer bu beni çok mutlu eder. Teşekkür ederim. Ama eğer bunun sırrı, bunun püf noktası ne diye soruyorsanız bu video boyunca anlattıklarımda. Sizin benim akıcı konuştuğumu düşünmenizin sebebi benim burada sadece bildiğim konular hakkında konuşuyor olmam. Bu ilk zamanlardan beri böyle aslında. Şimdi sizin de bildiğiniz gibi videolarımın sponsorları oluyor çoğunlukla. Pek çok videomda markalar, firmalar videolarıma sponsorluk desteğinde bulunmak istediklerini söylüyorlar. Ben de uygun görürsem kabul ediyorum. Ama bu kanalımın görece büyük bir kanal olmasından kaynaklanmıyor. Çünkü bu ilk videolarımdan beri böyleydi. Ben YouTube'a ilk video yüklemeye başladığım zamandan beri belki bin abonem bile yokken henüz Türkiye'deki en büyük kitap satış siteleri videolarıma sponsor olmak istediklerini söylüyorlardı bana birbiri ardına. Ve bunun sebebi diksiyonumun kusursuz olması, harika bir Türkçe'ye sahip olmam değil. Dediğim gibi kusurlu da konuşuyorum aslında. Bunun sebebi anlattığım konuya hakim olmam ve beni izleyen insanların o konuyla direkt olarak ilgileniyor olması. Örneği başka bir yerden vereyim size. Ben makyaj yapmaktan hiç hoşlanmam. Yüzümdeki bu makyajı da birazdan gidip video biter bitmez köpürte köpürte yıkayacağım. O kadar sevmiyorum. Bununla beraber makyaj yapmaktan anlamam da ben. Yani sizin karşınıza çıkarken de bu makyajı yapıyorum. Sosyal yaşantımda dışarı çıkarken ya da özel bir etkinliğe, bir davete, bir düğüne giderken de bu makyajı yapıyorum. Makyaj yapmayı Bilmiyorum ve bununla da çok ilgilenmiyorum aslında. Yani bu konuda bir araştırmam, kendimi geliştirme çabam da yok. Fakat buna rağmen Türkiye'deki kozmetik sektöründe önemli bir paya sahip olan büyük markalardan Gratis benim videolarıma sponsor olmak istediklerini, benimle uzun vadeli bir işbirliği yapmak istediklerini söylediler bana. Duyduğumda bana çok garip gelmişti. İlk kez duyuyorsanız belki size de garip gelebilir. Yani bir kozmetik markasıyla edebiyat, kitap odaklı bir YouTube kanalının ne işi var diye. Ve ben bunu sonradan düşündükçe anladım. Yani ben makyaj yapmayı bilmiyorum. Güzel görünmenin püf noktaları, bakımlı olmanın hassas noktaları gibi konuları bilmiyorum ve ilgilenmiyorum. Buna rağmen neden benimle içerik üretmek istediler? Bunun tek bir sebebi vardı. Benim kendi kanalımda ürettiğim içeriklere hakim olduğumu biliyorlardı onlar da. Bunu görmüşlerdi ve bunu değerlendirmek istediler. Peki farklı ilerleseydik, yani ben Gratis'in YouTube kanalına gidip orada makyaj videoları hazırlasaydım başarılı olabilir miydim sizce? Bence hayır. Kesinlikle hayır. Beni burada kitap yorumlarken dinlediğiniz gibi can kulağıyla not alarak gözlerinizi ayırmadan izleyip dinler miydiniz? Sanmıyorum. Ben zaten böyle bir teklifi kabul etmezdim de varsayımlar üzerinden konuşuyorum. Dolayısıyla ben bildiğim işi yaptım. Bildiğim işi elimden geldiğince iyi bir biçimde yapmaya çalıştım. Yani iyi kitaplar okudum. Okuduğum kitapları anlamaya çalıştım. Anlayabilmek için üzerine ne okuyabilirim, kimi dinleyebilirim, nereye bakabilirim diye düşünüyorum. Bugün hala yüzlerce videodan sonra. Dolayısıyla bildiğiniz konular hakkında konuşmak karşınızdaki insanların sizi saygıyla dinlemesini sağlıyor. Bu bence büyük bir başarı. Bunların dışında bir de herkesin söylediği kişisel gelişim ya da gelişim kitaplarının yazdığı, bu konu hakkında eğitim veren kurumlarda eğitimcilerin de muhakkak söylediği bazı meseleler var. Bunlardan biri göz teması kurmak. Ben sizinle konuşurken gözlerinizin içine bakarak konuşuyorum çoğunlukla ve bu sanıyorum ki daha etkili oluyor. Bazen sağa sola baktığımda dikkatim dağınık oluyor. Hatta bir videom var, bırakırım onun da linkini yukarı. Sürekli bir tarafa bakıyorum. Kargocu gelecek. Yani yine kitaplarla ilgili bir mesele aslında. Kargo gelecek ve bana kitap getirecek. Kargocunun gelip beni bulamamasını istemiyorum. Sonra tekrar gelmek zorunda kalıyorlar ya da ben gitmek zorunda kalıyorum vesaire. Sadece böyle bir mesele vardı ve bunu hemen anlamıştınız ve bundan rahatsız olmuştunuz. Ve bu o kadar haklı bir e, rahatsızlık ki sizin açınızdan. Anlıyorum. Benimle konuştuğum insan sağa sola baksa, etrafa baksa beni önemsemediğini düşünürüm. Bu hem dinleyici olmanın hem anlatıcı olmanın püf noktası aslında. Karşınızdaki sizinle konuşurken onu gözlerinin içine bakarak dinlemek, evet şu an sendeyim, seni dinliyorum mesajı veriyor alttan alta.
Ve konuşmacı da karşısındaki insanlara bakarak konuştuğunda evet şu an seninle konuşuyorum, sana anlatıyorum, beni dinle, buraya gel. Ve dolayısıyla bunlar önemli noktalar. Bunların dışında bir de şu çok söylenir: mimiklerimiz ve jestlerimiz. Yani konuşurken yüzümüzün aldığı o hal, o ifade ve el kol hareketlerimiz. Mimikler de jest de abartıya kaçtığında tatsız oluyor. Yani o ifade çok fazla kullanıldığında samimiyetsiz olabiliyorken bu el kol hareketleri de bazen izleyiciyi, dinleyiciyi rahatsız edebiliyor. Ve bunların dışında benim çok sevdiğim bir mesele var. O da karşımdaki insana adıyla hitap etmek. Yani hanımefendi ya da bayan demek yerine Begüm Hanım dendiği zaman bence hem kulağa daha hoş geliyor hem de o insanı daha özel hissettiriyorsunuz. Ya da abi demek yerine Mehmet abi dediğiniz zaman o insan bence kendini daha özel hisseder. Bunlar elbette uyulması zorunlu olan kurallar değil. Yani abi desen ne olur, Mehmet abi desen ne olur diyebilirsiniz ama bence daha incelikli, daha hoş, daha nazik hareketler. Dolayısıyla karşınızdaki insana da kendini daha özel hissettirebilirsiniz bunları kullanarak. Eğer bu videoyu sevdiyseniz yazmak, okumak, anlatmak, konuşmak, yani bizim burada yaptığımız içerikleri sizi ve beni doğrudan ilgilendiren meselelerle ilgili buna benzer videolar hazırlayabilirim. Eğer bu videoyu severseniz video önerilerinizi de yorumlara yazabilirsiniz. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.